Merhaba çocuklar. Bugün konumuza alternatif akım ile devam edeceğiz. Alternatif akım nedir? Şimdi şurada bir K, L, M, N teli görüyorum. Ben bu teli bu O üssü eksen etrafında döndürdüğümde manyetik akı oluşacak içinde ve bu manyetik akı çerçeve dönerken devamlı değişecektir. Böylece tel çerçevede bir indüksiyon EMK'sı oluşturmuş oluyorum ve Lenz kanunu öğrenmiştiniz biliyorsunuz ki Lenz kanunu gereği de bu akım devamlı yön değiştiriyordu. Zamana bağlı olarak periyodik olarak yön ve şiddet değiştirdiği için biz buna alternatif akım diyeceğiz. Hemen açalım bunları. Alternatif akımı baş harfleriyle gösteriyorum kısaca. Alternatif akım AC diye bazı yerlerde, kaynaklarda göreceksiniz. Peki bunun normal devrelerde gösterimi nedir? Devrelerde gösterimi böyle bir yuvarlak içinde bu şekli gördüğünüzde bunun alternatif akım kaynağı olduğunu anlamanız gerekiyor. Doğru akım kaynaklarımız vardı bizim. Doğru akım kaynaklarını devrede nasıl gösterirdik? Artı ve eksi kutupları ile ifade ederdik. Sonraki sayfaya bakalım. Evet, burada da onu söylemiş. Alternatif akım kaynaklarını az önceki şekilde gösteriyoruz. Doğru akım kaynaklarını az önceki şekilde gösteriyorum. Peki alternatif akımla doğru akım arasında benzerlikler de vardır, farklılıklar da vardır. Bu benzerlikler ya da farklılıklar nelerdir? Bazen madde ifadeleri içeren sorularda karşımıza çıkabiliyor. O yüzden bu 5 tane madde benim için önemli maddelerden. Şimdi elektrik santrallerinde üretilen elektrik alternatif akımdır. Bunun dışında alternatif akımın büyüklüğü ne dedik? Devamlı, sürekli bir halde değişmekte. Ama doğru akımın değeri neydi bizim için? Sabit değerler alırdı. Alternatif akımın yönü sürekli değişti ama doğru akımın yönü neydi? Sabitti. Yani alternatif akımın ve şöyle diyelim, yani alternatif akımın büyüklüğü ve yönü değişmekte. Doğru akımın ise büyüklüğü ve yönü sabit kalmaktadır. Alternatif akım gerektiğinde doğrultucularla, yani bir adaptör eşliğinde doğru akıma dönüştürülebilir. Alternatif akımın şiddeti üreteç ve pil gibi doğru akım kaynaklarının sağladığı akım şiddetinin değerinden çok daha büyük değerler almaktadır. Sonrakine geçelim.
Biraz donuyor galiba sayfalar. Alternatif akımın etkin değerinden bahsedeceğiz şimdi. Alternatif akımın değeri ve büyüklüğü ne demiştik az önce? Sürekli değişmektedir demiştik. Bu yüzden alternatif akımın etkin değeri dediğim bir değer kullanırım işlemlerimi yaparken. Alternatif akımla aynı dirençte, aynı zamanda ve eşit miktarda ısı açığa çıkaran doğru akım değerlerini biz alternatif akımın etkin değeri ismini veriyoruz. Peki bunu nasıl gösteriyoruz? Etkin değeri altına bir indis harfi koyarak, E harfi koyarak gösteriyorum. Dolayısıyla alternatif akımın etkin değerini biz IE dediğimiz harfle göstereceğiz, sembolle göstereceğiz. Şimdi o zaman diyorum ki alternatif akımı nasıl hesaplamam lazım? I maksimumu kök 2'ye bölersem sorularda alternatif akımın etkin değerini hesaplarım. Potansiyelin etkin değeri gerekirse bana maksimum potansiyeli kök 2'ye böldüğümde bu sefer alternatif akım devresindeki etkin potansiyeli hesaplamış olurum. Alternatif akım devresine bağlı ampermetre ve voltmetreler etkin değer göstermektedir. Etkin akım alternatif akım devresindeki akımın bir ortalama göstergesidir bizim için. Ortalama bir değerdir. Şimdi buradaki soruda daha net anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi ilk örneğe baktığımızda bir alternatif akım kaynağı 10 ohmluk direncin uçlar arasına bağlıymış. Potansiyel farkın zamana bağlı denklemi buymuş. Şimdi bana denkleme verdiğinde aslında orijinal hali bunun V eşittir V maksimum çarpı sinüs omega t'dir her zaman. Genel formülün bu olduğunu bilirseniz sinüs omega t'nin başına her zaman maksimum değerin geldiğini söyleyebilirsiniz. O zaman ben bu formüle bakacak olursam maksimum değerim neymiş? 20 kök 2'ymiş. O zaman hemen yazıyorum buraya. V maksimum eşittir 20 kök 2'ymiş. Şimdi ben etkin değeri hesaplamak istiyorum. Etkin değeri bulmak için ne yapmam lazım? V maksimum kök 2'ye bölmem lazım. V etkin eşittir V maksimum bölü kök 2 idi formülüm. O zaman 20 kök 2 bölü kök 2 yaparsak kök 2'ler sadeleşecek. Cevabımız 20 olacak. Şimdi hangi direncin seri bağlı bir ampermetre hangi değeri gösterir diyor. Tamam, o zaman akımı bulmam lazım burada. Ne kadar amper geçtiğini bulacağım. O zaman I etkine bakacak olursam I etkin eşittir V etkini direkt direnci bölerek hesaplayabilirim. V etkin değerini 20 buldum. Direncimi soru bana 10 vermişti. 20 bölü 10'dan demek ki devreden geçen akım 2 ampermiş diyebilirim çocuklar.
Sonraki sayfaya bakalım. Buradaki sorumuz yok. Peki alternatif akımın etkileri demiş. Isıya etkisi vardır. Biliyorsunuz ki evlerimizde kullandığımız elektrik sobaları ya da ütüler, ampuller yine alternatif akımın ısı etkisinden kaynaklanarak yapılmıştır. Şimdi iki tane formül göstereceğim. Bu iki tane formül aslında 9. sınıfın iş güç enerji kısmında da görmüştük. Direnci R olan bir iletkenden geçen alternatif akımın etkin değeri IE ise dirençte harcanan güç demiş. Biz 9. sınıfta gücü hesaplarken şu formülden yararlanıyorduk çocuklar. P eşittir. Hatta biz buna pir kare diyorduk çocuklarla. Şimdi burada etkin değerden bahsettiğim için buradaki akım yerine IE harfi gelecek. Değişen bu. Hemen açalım. Gücü hesaplarken ise 9. sınıfta diyorduk ki enerji eşittir 2 I kare RT diyorduk. I kare RT. O zaman burada etkin değerden bahsettiğim için I kare ne olması lazım? Etkin değerin karesi olması lazım. Yani önceki öğrendiğimiz formülleri kullanıyoruz aslında. Sonraki sayfaya bakalım. Hemen bir soru vermişler. Uygulamaya çalışalım. Gücünü 100 watt vermiş. Ampulün etkin değeri 220 voltmuş. Direnci kaç ohm olur diyor. O zaman formülü yazayım. Şimdi gücümü verdiğine göre bu gücümü I kare R'den hesaplayabilirim. Ohm kanunum neydi? V eşittir I. Vır diyorduk buna hatta. Dolayısıyla ben burada I'yi yalnız bıraksam çocuklar I eşittir V bölü R olur mu Ohm kanununa göre? Ben bu formülde gidip I yerine bu değeri yazarsam, neden yazıyorum? Çünkü burada bana bir tane volt değeri, gerilim değeri vermiş. Bundan yararlanabilmek için formüller arasında geçiş yapmaya çalışıyorum. Yerine yazacak olursam P eşittir I kare olduğu için V kare bölü R kare olacak. Çarpı yanında R vardı burada. Dolayısıyla R'ler sadeleşince gücüm V'nin karesi bölü R'ye bağlı çıkacak. O zaman yazalım. P'mizi biliyor muyduk? P'mizi biliyoruz. 100 watt vermiş. V'mizi biliyoruz. 220 vermiş. 220'nin karesi. R'yi bilmiyorum. Zaten bana direnci soruyordu. O zaman R'yi burada çekecek olursak 220'nin karesine 100'e böleceğim. Yazalım. R eşittir dedim. 220 çarpı 220 bölü 100 diyelim. Sıfırları sadeleştirirsem 22 çarpı 22 yapacağım. Tam kare. Bu da 484 Ohm yapar. Hatırlamayanlar için 9. sınıftan ve 10. sınıf elektrik konusunda bu formülümüz vardı aslında. P eşittir V kare R olarak düzenleyebiliyordum. Bu formülden düzenleyip tekrar bulmuş olduk. Formülleri ezberlememize gerek var mı? İşim kolay olsun uğraşmayayım diyorsan ezberleyebilirsin. Ama bilmiyorsan nereden geldiğini bilirsen sorularda çıkarımlarını yaparak cevapları bulabilirsin. Sonraki sayfaya bakalım. Evet, burada direncimizi vermiş. Önce verilenlere bakalım. 20 ohmmuş. Potansiyel değerin maksimum V maksimum vermiş. 100 voltmuş. 4 saniyede harcanan elektrik enerjisi kaç jüldür diyor. Tamam. O zaman akımın formülünü yazacak olursam I maksimum V maksimum bölü R'ydi. Burada VM'yi bana 100 vermiş. R'nin 20 olduğunu söylemiş. O zaman maksimum akımı kaç bulurum buradan çocuklar? 5 amper bulurum. Şimdi bana etkin değer lazım. I etkini kullanacak olursam o zaman I maksimumu ne yapıyordum? Kök 2'ye bölerek bulabiliyordum burada. O zaman 5'i kök 2'ye böleceğim. Cevabım 5 bölü kök 2 olacak. Ya da işlem güzelliği gerekirse ne yapardık? Eşleniğiyle çarparsam bu ifadeyi, eşleniği kök 2 idi. 5 kök 2 bölü 2 diye de düzenleyebilirim. İkisini de kullanabilirim burada. Şimdi işimiz bitmedi. Bizden 4 saniyede harcanan elektrik enerjisini istiyordu. O zaman güce dönecek olursam güç formülüm neydi? Pi kare demiştik. Yani I etkinin karesi bölü pardon çarpı R'ydi. O zaman I etkini ne bulduk? Şunu kullanayım. Bu hali işimi daha kolay yapar. 5 kök 2'nin karesini alacağım. Çarpı direnç demiş. Direnci de soru 20 ohm diye vermişti. 5'in karesi 25, kök 2'nin karesi 2 çarpı 20 diyor. 2 ile 20'yi sadeleştirirsek 10 olur. O zaman buradan gücü 250 watt bulurum. Benden 4 saniyedeki gücü istiyordu. O zaman enerji eşittir aynı zamanda P çarpı T'ydi. E eşittir gücüm 250'ymiş. Geçen süre 4 saniye demiş. 250 çarpı 4'ten 1000 Joule olarak enerjimizi bulacağız çocuklar. Sonraki sayfaya bakalım. Bir soru daha var mı? Tamam. Isı etkisinden bahsettik. Şimdi kimyasal etkisinden bahsedeceğiz. Alternatif akımda artı ve eksi kutuplar sürekli yön değiştiriyordu. Şiddet sürekli değişiyordu. Dolayısıyla ben alternatif akımla bir elektroliz işlemi gerçekleştirmeye çalışırsam başarısız olurum. Çünkü sabit bir değer gerekli bana. Alternatif akımla pil ya da aküleri biz dolduramıyorduk. Önce bir dönüştürme işlemim gerekiyordu. Alternatif akımı doğru akıma dönüştürmeliydim. Manyetik etkiden bahsedecek olduğunuzda alternatif akımda dönen mıknatıslar ya da dönen makaralı ölçü aletlerine etki etmediğini görüyorsunuz. Bilim adamlarının yorumlarına bakacak olduğunuzda ise Nikola Tesla alternatif akım kullanılmasının doğru olduğunu söylerken Edison ne yapmış? Doğru akımla çalışan araçlar gerçekleştirmiştir. Elektrik enerjisinin iletimi sırasında doğru akımda çok büyük kayıplar vardır. Bunun için de elektrik enerjisi çok küçük akımla, akım küçükse gerilim büyüktür. Bu da ne diyeceğiz? Biz alternatif akımla mümkündür diyeceğiz. Şunları hemen açalım bir unutmadan. Günümüzde de zaten hem doğru akım hem alternatif akımla çalışan motorlar üretilmiştir. Gerekli olduğu durumlarda da ne yapıyoruz? Alternatif akımı doğru akıma dönüştürebiliyoruz. Sonraki sayfaya bakalım. Şimdi alternatif akımın devre elemanlarından bahsedeceğiz. Eğer devrem direnç içeren bir devre ise R direncini tanıyorsunuz 10. sınıftan şeklinde göreceksiniz devrede. Eğer indüktörlü bir devre ise bu şekli görmem lazım. Bakın az önce soruları çözerken formüllerden bahsetmiştik. Eğer V eşittir V maksimum sinüs omega t görüyorsam başındaki benim V maksimumdu. Aynısı indüktörlü devrede de geçerli. Bir değişim yok kıyaslayarak gidersem. Akımdan bahsedecek olursam buradaki V değerleri yerine ne yapıyorum? I değerlerini getiriyorum. Yani sinüs omega t'de V ile başlıyorsa V maksimumla devam ediyor. I ile başlıyorsa I maksimumla devam ediyor şeklinde kodlama yapabilirsiniz. Eğer dirençli devrede bahsedecek olursam alternatif akım bu devrelerde saf dirençlerde ısı açığa çıkarır çocuklar. Eğer indüktörlü devreye geçecek olursam iç direnci sıfır olan bobine ne yapacak? İdeal bobin adını vereceğiz. Bu bobinden elektrik akımı geçirildiğinde bobinde öz indüksiyon akımı oluşacak. Bu akımın bir özelliği var. Devre akımı arttırma şeklindeyse onu azaltmaya çalışacak. Azalma şeklinde ise onu arttırmaya çalışacak. Bakalım.
Evet, şimdi bu artma azalma olayından devam edeceğim yine. Devre artmaya eğer komutluysa bobin bu akımı kademeli olarak arttırmaya çalışacak ve bu esnada da bir manyetik alanda elektrik enerjisi depolayacak. Eğer tam tersi azalma şeklinde ise manyetik alanda bu başta depolanmış enerjiyi ne yapacak? Devreye verecek ve akımın azalmasını geciktirmiş olacak. Dolayısıyla bobin alternatif akıma karşı bir sanal direnç görevi görmüş diyoruz. Biz buna da indüktif reaktans diyoruz ya da bir diğer adıyla belki duymuşsunuzdur, indüktans diyoruz. İndüktansı da XL harfiyle gösteriyorum. Peki bunun formülü nedir? İndüktansın formülü XL eşittir omega çarpı L'dir. Ya da ben omega'nın 2πf olduğunu söylersem XL'yi aynı zamanda 2πf çarpı L'den hesaplayabiliriz. Omega'yı 12. sınıfta da oldukça sık karşılaşacaksınız. Bu bağlantıda L sembolü bize öz indüksiyon katsayısını belirtir. Birimi nedir derlerse birimi öz indüksiyon katsayısının Henry'dir. Henry'nin belki karşınıza çıkar. Volt cinsinden değeri nedir derse, yani ya da şöyle sorabilir. Öz indüksiyon katsayısının birimi aşağıdakilerden hangisidir der. Henry'yi şıklarda göremezsiniz. O zaman Henry'nin çıkarımını yapmanız gerekiyor. Henry 1 amperlik akımda saniyedeki gerilim değeridir. Gerilim çarpı saniye bölü amper bana Henry'yi verecektir. Öz indüksiyon katsayısı nelere bağlıdır şeklinde bir soru gelirse bu bobinimizin sarım sayısına bağlıdır. Bobinin uzunluğuna bağlıdır. Bobinin yarıçapına bağlıdır ya da içindeki ortamın cinsine, dielektrik katsayısı dediğimiz ifadeye bağlıdır. Peki Ohm kanunumuz nedir? Vır şeklinde Ohm kanunu ifade ediyorduk. Ya da burada akımı yalnız bırakacak olursam akım eşittir potansiyel bölü R'dir. O zaman ben alternatif akımda bu formülü ne yapacağım? Akımı etkin akım yapacağım. Potansiyeli de etkin potansiyel yapacağım. Devrede neden bahsediyorduk burada? Özindüksiyon katsayısından bahsediyorduk. Bobinden bahsediyorduk. O yüzden direncim devrede olmadığı için buraya özindüksiyon katsayısı indüktans ifadesini koymanız gerekecek.
Şimdi eğer devrem direnci geçtik, bobini geçtik, kondansatörlüyse ne yapmam gerekiyor?
İfade edeceğim.
Şimdi bobini olduğunda neydi? XL ile ifade ediyordum. Kondansatörde XC ile ifade edeceğim. Bobinde az önce formülün ne olduğunu gördük. Omega çarpı L olduğunu gördük. Burada ise formülüm XC eşittir 1 bölü omega çarpı C olacak. Omega'da ne demiştik az önce? 2pi F'i ifade ederdi. O zaman formülde omega yerine ya 2pi F yazabilirim ya da işime direkt soruda verdiyse omega'yı 1 bölü omega C'yi kullanabilirim. Bakalım. Evet. Buradaki 2pi F'teki F bana frekansı gösterir çocuklar. Dolayısıyla formül 1 bölü olduğu için ne diyeceğim? XC değeri akımın frekansı ile ters orantılıdır yorumunu yapacağım. Az önce bobinde de Ohm kanunundan bahsetmiştik. Ohm kanunum neydi? Tekrar buraya yazalım. Vır'dan buluyordum. Ben burada akımı tekrar yalnız bırakırsam potansiyel bölü dirençti. Şimdi dirençli devre ise eğer R'yi kullanıyoruz. Bobinli devre ise XL'yi kullanıyorum. Şimdi kondansatörlü devre olduğu için o zaman formülde buraya XC gelecek ve değerlerim ne olacak burada? Etkin değerler olacak. Gördüğünüz üzere. Eğer bir alternatif akım devresindeki bileşke dirençten bahsediyorsam buna biz empedans deriz ve empedansı da Z harfiyle ifade ederiz. Şimdi demiş ki bobinin doğru akım ve alternatif akıma karşı davranışı nedir? Ya da birazdan kondansatörün davranışı nedir şeklinde bahsedeceğiz. Aslında konunun içinde bunlardan bahsettik. İletken bir telim varsa elektriği geçiren teller iletken tellerdi. Eğer ben bunu şekildeki gibi spiral bir şekilde sararsam ne oluştuğunu öğrendim? Bobin oluştuğunu öğrendim. Bobinler doğru akıma karşı yalnızca çocuklar sarım telinin uzunluğundan kaynaklanan bir direnç gösterir. Bunu da 10. sınıfta aslında R eşittir Rho L bölü A'dan hesaplıyorduk. Şimdi devrede bakıyorum anahtar açık. Anahtar açıksa akım geçmezdi. Eğer bu anahtar kapatılırsa öz indüksiyon akımından dolayı devreye akım bir anda ne yapacak? Yükselmeyecek. Bir anda epsilon bölü R değerine ulaşamayacak. Ne yapacak? Bobin alternatif akıma karşı akımın frekansı ile doğru orantılı olacak şekilde bir direnç gösterecek. Ve biz bu dirence ne diyorduk? Bobinin indüktansı diyorduk. Dolayısıyla bobin elektrik enerjisini manyetik alanda ne yapıyordu? Depoluyordu. Gerektiğinde bu güç kaynağı gerilim azalırken devreyi ne yapmaya başlıyordu? Beslemeye başlıyordu. Ne demiştik? Sanal bir direnç oluşuyordu demiştik.
Şimdi sağacın doğru akım ve alternatif akıma karşı davranış demiş. Sağaç dediği burada çocuklar kondansatör. Kondansatörü devreye baktığımda bakın yine anahtarım açık. Eğer anahtarı kapatırsam devreden akım geçmeye başladığında kondansatör tamamen elektrik yüküyle yüklenene kadar devrede büyüklüğü azalan bir akım göreceğim. Zamanla bu akım azalacak. Ama kondansatör tamamen dolduğu anda devrede akım kesilecek. Artık akım yok diyeceğim ve kondansatörün doğru akımı iletmediğinden bahsedeceğim. Daha sonra alternatif akım biliyorsunuz ki çift yönlü bir akım olduğundan devredeki sığacın kutupları sürekli işaret değiştirecekti. Sürekli büyüklük değiştirecekti. Dolayısıyla sığaç dolacak, gerektiğinde de boşalacak. Dolayısıyla sığaçlar alternatif akımı iletir çocuklar. Sığacın alternatif akıma karşı gösterdiği dirence de sığacın kapasitansı diyoruz. Şimdi sonraki sayfaya bakalım. Evet, burada bir tane örneğimiz var. Bu örnekte devreler doğru akım alternatif kaynağına bağlanmıştır diyor. Evet. Bu bizim için neydi çocuklar? Alternatif akımdı. Bu ise bizim için doğru akımdı. Bu devrelerde üreteçler devreye gerilim sağladığı sürece X, Y... Şimdi doğru akım ve alternatif akım kaynaklarına bağlanmış devreler X, Y, Z lambalarından hangileri ışık veriyor? Öncelikle bakacak olursam bu benim için doğru akımın gösterimiydi. Bu alternatif akımın gösterimiydi. Bu da alternatif akımın gösterimiydi. Şimdi doğru akım varken kondansatör çalışmayacak ama alternatif akım varken kondansatör çalışır. Y o zaman ışık verir. Buraya baktığımda alternatif akım varken bobin de çalışırdı. O yüzden buradaki Z lambası da ışık verir. Yani Y ve Z diyeceğim. Sonraki soruya bakalım. Elektrik devresinde lamba ışık veriyormuş çocuklar. Bu lambam, bundan ışık görüyormuşum. X ile gösteren devre elemanı sığaç, bobin ya da ohmik direnç hangileri olabilir diyor. Şimdi burada hangi akımı görüyorum ben? Doğru akımı görüyorum. Doğru akımı gördüğüme göre bu sığaç olamaz. Sığaç olması için neye ihtiyacım vardı? Alternatif akıma ihtiyacım vardı. Bobin için alternatif akım da olur, doğru akım da olur. Direnç için de alternatif akım bobin olur. Dolayısıyla bobin ve direnç diyeceğim. Bobin ve ohmik direnç demiş. Ohmik direnç.
Şimdi konu değerlendirme testimize geçiyoruz. Konu değerlendirme testine bakın, birinci soru çözdüğümüz bir örnek vardı. Aynı o örnekten çözülecek soruları size bırakıyorum. Zaten çok sorumuz yoktu diye hatırlıyorum. İkinci soru bu. Kitabı olmayanlar için videoyu durdurabilirsiniz çözerken. Üçüncü sorum bu. Dördüncü sorum 5, 6 ve 6 tane sorum var. Bunlar tekrar için sizin görevleriniz. Çözüp haber vermenizi, geri dönüşlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.